Değerli seyirciler, arkadaşlar, merhaba, ben Murat Bozdoğan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi tabii ki ben çalışıyorum, işteyim. Şu anda Bodensee tarafındayım. İsviçre'nin Almanya Avusturya sınırına yakınım. Hemen sol tarafımda göl var, Bodensee Gölü var. Gelin arkadaşlar, hiç fazla vakit kaybetmeden gidelim, oraları da görelim. Gerçekten çok güzel yerler, turistik yerler. Dünyanın her yerinden buraya geliyorlar, buralarını görmeye geliyorlar. Burada yemek yiyorlar, balık yiyorlar, gölün keyfini çıkarıyorlar. Kapatmayın, hemen size göstereceğim şimdi orasını. Burada benim ufak bir işim vardı. O işi bitirdim. Buradan sağa sapmak yasak, sola sapmak serbest. Şuradan sola, ileriden sağa. Göl boyuna gideceğiz arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Turistik yer söylediğim gibi. Havalar ısınmaya başladı diyeceğim ama arkadaşlar bu sabah kar yağdı ya. Mart ayındayız. Ayın 28'i, günlerden salı. Bu sabah kar yağdı. Lapa lapa kar yağdı böyle. Buz yağmadı ama buz gibi, buza benzer kar yağdı böyle. Tolu tolu yağdı böyle. Bir anda her yer bembeyaz oldu. Şuradan sola sapalım ve göl boyuna doğru gidelim. Bakın da gösteriyor gemi Quaianlagen'mış ismi. Şurada isterseniz bir de inelim arabadan. Nasıl olacak şimdi bu iş? Arkadaşlar tam karşıda Alp Dağları da gözüküyor. Onları da size göstermek istiyorum. Bakın şöyle şurada durursak şimdi tam karşıya bakarsanız Alp Dağları da gözüküyor. Bunlar da nasıl parkmış böyle ya? Şöyle bir duralım. Arabayı şöyle bir park edelim. Arkadaşlar şöyle yakına alacağım. Bakın Alp Dağları'na bakın. Ta karşıda. Bir dakika ayarla bakayım iPhone. Ayarla. Ayarla. Ayarlayamadı. Ne oldu iPhone'a? Allah Allah. Şimdi ayarladı. Bakın tam karşısı Alp Dağları. Şöyle göstereyim size. Bir de normallaştıralım. Bakın herkes burada geziyor. Oturmaya yerler var. İsterseniz kamerayı ben alayım. Yan tarafta satış yeri var. Bir dakika ya, arabadan çıkalım da dört dörtlük göstereyim size. Yani yasak mı yani? Yok. Burası Arbon.
Burada çorba var diyor, pasta var diyor. Şöyle yakına alayım. Ufak tefek yiyecek şeyler varmış. Bu arabanın içinde satış yapılıyor. Böyle buraya da böyle sandalyeler koymuş. Oturmak için, kahve içmek için, pasta yemek için bakın. Böyle. Çayınızı burada içebilirsiniz. Burada dürbün var. Burası Bodensee arkadaşlar. Karşıda iskele var. İsterseniz oraya doğru bir yürüyelim. Şu satış yerini de göstereceğim size. Bakın hanımefendi burada çorbasını içiyor. Karşıda otel var. Hotel Metropol. Hotel Metropol. Buyurun. Bodensee. Arkadaşlar size şimdi şöyle gösterebilirim. Bakın şu elim şöyle. Şuraya kadar aşağı yukarı İsviçre, ondan sonra Avusturya sınırı başlıyor. Şu tam karşısı sol Almanya olması lazım. Sağda Avusturya olması lazım. Şöyle şurada yanlış göstermeyeyim. Yani aşağı yukarı. Yani bu göl hem biraz İsviçre'ye ait, Avusturya'ya ait, Almanya'ya ait. Tam karşısı zaten Almanya. Çanlar da çalmaya başladı. Bugün de böyle olsun, ne dersiniz? Burada da arabayı park etme yeri var. Park ödeme yeri orası. İşte arkadaşlar insanlar geldi mi kamerayı mahsus başka yere çeviriyorum. İsviçreliler kameradan nefret ediyorlar.
Bazen de öyle oluyor ki ben sol tarafa gidiyorum, o da sola gidiyor. Ben sağa gidiyorum, o da sağa gidiyor. Ondan sonra kameraya tabii takılıyor. Maalesef ters ters bakıyor bana sonra. Şimdi ben bu video çekimi yüzünden arabanın parkını da ödeyemedim. Kamera şeyle cep telefonunla çekim yaptığım için cep telefonundan ödemeyi yapıyorum. Şimdi cep telefonu da meşgul olduğu için olmadı o iş. Bakın burada tekneler var. Burada böyle. İsterseniz bir de ileri gidelim. Bu rizikoya şimdi gireceğiz. Riske gireceğiz. Bakar inşallah ceza yemeyiz. Buranın polisi çok hızlıdır. Bakın arkadaşlar. Kayak merkezleri, Alp Dağları. Alp Dağları. Şurada da var bakın. Daha bu Alp Dağları'nın arkasında daha çok dağlar var yani. Bu dağlardan sonra geliyor. Dağlar, dağlar. Neydi o şarkının ismi? Yerinden oynar. Öyle miydi? Şurada bir harita var. Arbon. Şimdi buradayız. Rorschach, Altenrhein, Lauterach, Bregenz. Arkadaşlar burası Avusturya. Bakın biz buradayız. Şöyle şurası Avusturya. Ondan sonra şu mu sınır? Lindau. Burası Almanya oluyordu herhalde. Bana yardımcı olun. Bilenler vardır. Lindau galiba Almanya. Lindau Almanya olması lazım. Şuradan şöyle burası Almanya. Yani tam karşımız. Neredeyiz biz? Buradayız. Tam karşımız Almanya oluyor demek. Yani şöyle baktım mı? Buradan tam karşısı Langengarten. Langenargen Almanya oluyormuş. Hadi bakalım kolay gelsin.
Ördekler de var burada. Bu ne? Kaz mı oluyor? Bu Türkçe bunun. Çıkar kafanı kaz. Kafanı çıkar, bir şey yapmayacağız. Bir şey yiyor mu? Bir şey yapıyor orada. Çıkar kafayı. Heh. Çıkardı. Yok, onun ismi kaz değildi ya. Başka bir şeydi ama ben unuttum Türkçesini. Almancası Schwan. Ein weißer Schwan. Güzel yer ya. Burada antika evler de var. Kilise de var. Eski evler. iPhone gene şaşırdı. Bak burada da var bir tane. Herhalde yumurtaların üstünde mi oturuyor nedir? Arkadaşlar bunlar var ya, insana saldırıyor ha. Ben eskiden balık tutuyordum. Bir kere bana bir tane böyle saldırmıştı. Ne bir kere, birkaç kere saldırdı. Hele yavruları yanında varsa çok dikkat edeceksin. Adama köpek gibi saldırıyorlar. Hadi geri gidelim. Burası arkadaşlar Konstanz'a yakın. Konstanz şöyle şu istikamette Kreuzlingen, Konstanz geliyor. Rahmetli Alican, mekanı cennet olsun. Kopuk uçurtmayla oraya gelmişti, arabasının sesini yaptırmıştı. Belki hatırlarsınız. Oradan da videoları var. Konstanz'taydı o. Oralarda çekim falan yapmıştı. Hanımıyla gezmişti falan rahmetli. Ben o zaman arkadaşlar YouTube falan yoktu bende. Ali Can'a bakıyordum, Ümit Can'a bakıyordum. Beni heveslendirdiler sonunda. Kuzen de çek, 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 çek. Abi İsviçre'yi çek. Böyle başladık çekimler yapmaya. Sağ olasınız, sizler beni sevdiniz. Ailemiz büyüdü. Günden güne büyüyor sayenizde. Buralara kadar geldik. Şu anda 14.000 abone oldu. Ve günden güne büyüyor. Oldu arkadaşlar, bu görüntülerle hepinize İsviçre'den kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Kendinize dikkat edin. Sağlığınıza dikkat edin. Sağlıklı kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.